Çarşamba gününün üçüncü kayınvalidesi de Şenay Sultan olsun. Merhaba. Nasılsın?
Kötü.
Ya niye kız?
Heyecanlanıyorum, bulamıyorum.
Hayır, heyecan güzel bir şey.
Evet.
Heyecanını güzel kullan.
Değil mi?
Evet. Bak bugün öyle dene bak. Heyecanlısın, onu böyle yansıt, tadımına yansıt. Böyle bir tadını çıkar. Sadece kendin için ye. Beğendiğine de 5 puan ver. Ne dersin?
Evet.
Bugün her zamankinden değişik bir şey yap. Tamam.
Tamam.
Kimse yok. Baş başa gelmişiz, yemek yiyoruz.
Evet.
Tamam. Hadi.
Böreği biraz çıtır olmuş. Çıtır çıtır olmuş.
İyi bir şey mi, kötü bir şey mi? Biraz çıtır olmuş.
İçi kuru gibi böyle. Biraz daha mı yağ sürmesi lazımdı?
Ne verdilerse onu sürmüşlerdir.
Evet.
İyi sarılmış mı, içi pişmiş mi?
Sarılması güzel.
Tamam.
Sıkı sarılmış.
Malzeme eşit dağılmış mı içinde?
Peynirlerin bir tarafında var. Şu ön tarafına gelmiş fakat az gelmiş herhalde. Dağılımı eşit dağılmamış.
Eşit dağıtamamış.
Kabaklar ölmemiş fazla güzel. Biraz daha diri.
Sebzenin diri olmasını sevdin.
Evet.
Evet.
Yani şey olmamış, böyle dağılmamış.
Anladım.
Ağza geliyor, diri olmuş.
Şenaycığım pek anlayamadım. Bu tabağı beğendin mi, beğenmedin mi?
Bunu biraz beğendim.
Birazcık beğendin.
Evet, bunu biraz beğendim.
Peki. Hadi gel ikiyi deneyelim.
Bu tabağımız çok güzel kızarmış.
Süper.
Çıtır çıtır.
Oh.
Sarılışı güzel, sıkı sarılmış.
Tamam.
Çok güzel sıkı sarılmış. Dağılmıyor yani kestiğin zaman.
Sebzesi?
Sebzesine de bakayım. Önce havucu atmalıydı, sonra kabağı atmalıydı. Havuç biraz daha diri kalmış. Artık ikisini bir mi attı ama havuçta böyle bir şey çıtır çıtır tat var.
Daha diri havucu.
Diri olmuş.
Bu tabağı beğendin mi Şenay Sultanım?
Bu fena değil.
Peki.
Bu fena değil.
Fazla gevşek sarılmış. Peyniri dışının en son sardığı darma duman olmuş. Yani dağınık bir vaziyette. Sosu falan...
Güzel tarif etti biliyor musunuz Siron'un sarılışını? Güzel tarif ettin. Şaka yapmıyorum. İltifat alınca şaşırıyorsun.
Evet.
<gasps> Sana kimse iltifat etmiyor mu?
Ah, alıştım.
Ah kıyamam.
Senden başka yok.
Ay kıyamam ya. Şey inanamadı iltifat ettiğime. Böyle tam yufkanın nasıl sarılması gerektiğini güzel tarif ettin yani.
Evet. Evet. Bunun sebzesi lezzetli olmuş.
Tamam.
Ağza alınca güzel.
Hı hı. Sironunu beğenmedin ama sebzesini beğendin.
Lezzetli olmuş. Hayır, beğenmedim. Evet.
Yani bu tabağı şimdi beğendik mi, beğenmedik mi?
Beğenmedim.
Beğenmedim.
Çok güzel sarmış. Kızarması mükemmel olmuş. Çok güzel olmuş bu. Bunu çok beğendim.
Şenaycımdan böyle şeyler duymak ne mümkün.
Bunu çok beğendim.
Afiyet olsun. Sebzesinin de tadına bakıp puanlara geçebiliriz.
Sebzesi de çok güzel olmuş. Güzel, ince, sıkı sarılmış. Kızartması güzel.
Hı hı.
Yani ben yerim diyeceğim bir tabak bu.
Yapma ya.
Çok güzel olmuş.
Peki. O zaman sen söyle ben yazayım.
3 nolu tabağa bir vermek istiyorum.
Üçüncü tabak 1 puan.
Evet. 1 numaralıya da bir vermek istiyorum.
Birinci tabak 1 puan.
2 numaralı tabağa da 4 vermek istiyorum.
İkinci tabak 4 puan. Geriye de dördüncü tabak 5.
4 numaralı 5.
Bir daha söyle.
5.
5. İki tane gelininin olabileceğini düşündüğün tabak var sanırım anladığımız kadarıyla.
Evet. 2 numarayla 4 numaradan biri gelinimin.
Evet. İkisini de beğendin.
Evet.
İki tane birimiz var nur topu gibi. İnşallah yükseklerden bir tanesinde gelinimiz çıkar da mutlu oluruz. Gel bir tanesini açalım. Şenay kayınvalidem zor beğenir. Her şeyi beğenmez. Bu tabağı da beğenmedi ve biri bastı. Bakalım o 1 puan çarşamba günü kime gitti?
Şimdi bu tabak, bu tabağın sahibi azıcık beğendim dedin. Ona mı yansın, bir aldığına mı yansın? Sonuç olarak 1 puan aldı. Böyle kocaman bir biri var. Hazır mısın? Kötü kötü bakma.
Yok, güzel bakıyorum sana.
Güzel bak.
Güzel bakana güzel bakıyorum.
Hazırsak ilk 1 puan alan gelini açar mısın öğrenelim. Tuğba.
Tebrik ederim Şenay ablacığım. Yine güzel tabağı buldun, biri verdin. Çok teşekkür ederim. Ben bu hafta büyük olasılık giderim zaten. Çünkü puanlamalar bunu gösteriyor. Beğendim dedim, beğenmedim de sen diyeceksin ki beğenmedi hadi. Niye beğendiğin tabağa bir veriyorsun?
Tuğba, sonra öbürlerini görünce yani dedim o senin tabakta olamaz dedim.
Neyleri?
Çünkü sen de çok itinalı sarıyordun.
Evet. Ama yufkalarda Azize'ye uğradığımızı biliyorsun değil mi?
Yani hiç hoş. Onu bilemiyorum canım. Ben sadece puanlama yapabiliyorum.
Bir Şenay teyze bir bırakın ya şu Tuğba ile Emel kıyaslamasını. Tuğba ile Emel'in tabakları yakındır. Tuğba 5 almazsa en azından Emel 4 alsın. Emel 5 aldıysa Tuğba 4 alsın. Kafasına girdiniz yani resmen. Bizimkileri arada...
Yani öyle bir şey yok Sibel.
Sibel niye kıskanıyorsun?
Öyle bir şey olsa ben neden sürekli Şenay abladan bir alayım?
Hayır. İkide bir ama bak hayır şu an 2-3 gündür böyle alıyorsun. Sürekli diyor ki Tuğba ile Emel'in tabakları yakın olur çünkü herkes sana 5 veriyordu. Sen sürekli 5 5 5 5 aldın geçen haftalarda.
Çünkü herkes tanıyor artık benim tabağımı, şak diye biri veriyor.
Tamam. Şimdi o zaman neden ona bir verince sen böyle yapmazdın? Diyor ki kendi ağzıyla söylüyor ya.
Artık
Evet, seçebiliyorsun.
evet, artık seçebiliyorum.
Farkındayım. Seçtiğin için de biri veriyorsun. Anlıyorum artık zaten.
Hı hı.
Siz öğrendiniz.
Demek ki
Benim burada dişli bir rakip olduğumu da biliyorsunuz. Ama tebrik ederim, güzel strateji. Ama siz ne yaparsanız yapın da ben buradan gitmeyeceğim. Buraya da kazığı çaktım. Hadi bakalım, eleyebiliyorsanız eleyin.
Şenaycığım.
Ben
Haydi bakalım. Kime 4 puan vermişiz hemen onu öğrenelim. En çok tabii ki 5 verdiğimizi merak ediyoruz. 4 puan alan gelin Şenay Sultan'dan bakalım kim çıkacak? Burada çıtır çıtır bulduğumuz, güzel sarılmış, övgüler yağdırdığımız bir tabak var. Bu gelinin tek üzüleceği şey neden 5 almadım? Ama daha güzelini bulduk, o yüzden 5'i de ona verdik.
evet.
4 puan alan gelinimiz, kaldır Şenaycığım kimmiş? Emel mi? Emel. Of.
Ya gülsem mi ağlasam mı gerçekten artık çıldırıyorum. Anne ben burada bir dakika biz boşuna mı tüyolaşıyoruz? Bundan sonra seninle tüyolaşmayacağım, susacağım. Bu bir. İkincisi sana gayet güzel kızaracağını söyledim. İki, üçüncüsü dağılmamasının sebebi o kadar birbirine dip böyle dizdim ki fırına. Hani dağılmasın, açılmasın diye. 2-3 dakika beklettim. Sonra onlar kurumaya başlayınca açtım hepsini tek tek. Ellerim yana yana. Hepsi dedim eşit bir şekilde kızarsın. Ki bul beni diye. Ama yine bir teşekkür ediyorum sana.
Seni bulma değil.
Bir tane tabağımda yine kusur bulmadan bir puanımı harcadın anne.
Ama 4 nolu tabakta gerçekten lezzetliydi.
Anne 4 kızarmış mı anne? Anne 4 kızarmış mı? Döner bakar mısın?
Sen lezzete puan vermek, sen görüntüye puan verdin.
Kızım yani sıkı değildi. Bak uçları falan açılmıştı. Sen her zaman düz yufkayı falan beraber yaptığımızda çok muntazam yapıyorsun.
Tamam anne dağılmamış işte benim tabağım. Dağılmamış.
Dağılmamış zaten, ben dağılmamış demedim. Zaten dağılmamış demedim ben. Ha, biraz daha sıkı sarılabilirdi dedim.
Anne sıkı sardığımız için zaten dağılmamış yani. Ne güzel ne mutlu ya bana zaten.
Ama kızım o daha
Olması gerekeni ama kızım diye bir şey yok anne. Sen beni bulmaya geldin ve bulamıyorsun ya.
Ben bundan sonra bana verilen malzemelerde madem uğraşmayayım kızlar.
Aynen öyle.
Ya uğraşmayayım diyorum ama burada bizi Türkiye seyrediyor.
Uğraşmayacağım ya. Uğraşmayacağım.
Emel diyorum sen kendini bozma, yine güzel yemek yap. Olmuyor anne, olmuyor. Ben net yol denesem olmuyor ya. Hayır bir kusur da bulmadı sabah yani dünkü gibi.
olacak olacak. İnanıyorum zamanla olacak.
Olacak mı? Ne zaman? Elendiğimiz zaman mı anne? Evde mi?
Kısmet, kısmet.
Ben sana evde mi börek sarayım?
Bak kısmet.
Orada mı puanlama vermek?
Moralimizi bozmak yok.
Kısmet diye bir şey yok. Kısmeti sen yaratıyorsun anne.
Hayır. Hayır. Biz sadece yemekler konusunda yapamıyoruz. Bunu da kabul ediyorum.
Ne yapabiliriz anne? Oturduğunuz yerden birbirinizi yiyeceğinizi biraz bizi seyredin. Biz ne yapabiliriz daha? Hem birbirimize laf yetiştiriyoruz, hem yemeklerimizi yetiştiriyoruz. Daha ne yapabiliriz biz? Kısmetimi kapattın, alın yazımı bile kapatıyorsun anne. Gerçekten altını, bilezi falan böyle kıl payı senin puanlamalarını kaçırıyorum ben.
Bir dakika.
Evet bir dakika söyle.
Kısmetini mi kapatıyorum? Sen benim oğlumu buldun. En büyük kısmetin o.
He, en büyük kısmet o mu?
Benim aslan gibi oğlum var.
Şükürler olsun. Ondan zaten bir şeyim yok.
Yani benim gibi bir anneden öyle bir evlat doğdu.
Allah'a çok şükür de. Şimdi konu yemekten nasıl eşime geldi onu da anlamış değilim ama.
Hayır. Hayır, kısmet kısmet diyorsun ya. Bu da senin kısmetin.
Neyse anne ben sana evde börek sararım, sen otur bana puanlama verirsin. Orada da tak tak bulursun beni.
Ben sana aslan gibi bir eş verdim.
Anne yapacağım hiçbir şey yok. Hangi yolu denesem olmuyor. Kafanda beni bulmayı bitirmişsin. Bir sıkıntı var, Emel'i bulamıyorum arkadaşlar. Sıkıntı bu. Bir şey geliyor ben bulamıyorum. Bir nazar mı değiyor? Onu bir türlü kafasında annem bitiremedi.
En azından 4 veriyor.
Güldürdünüz beni ya. En büyük kısmetim benim diyorsun ha?
Yani benim gibi bir anne, ben ve oğlum, evet.
Ben ve oğlum. Çok güzel bir özgüven.
Evet.
Şimdi Emel'in haklı olduğu bir nokta var. Bir puanla biliyorsunuz buradan elenebiliyor bile gelinler. O bir puan acayip önemli. Evet, iyi bir puan verdik ama yeterli gelecek mi? Cuma günü göreceğiz. İnşallah bak bu bir yaz bir köşeye. Tamam mı? Çünkü bu bir konuşulacak. Tutar mısın 5 verdiğin tabağın kenarlarından? Çok enteresan, 3 tadım yaptık. 3 tadımda da yanlış mıyım? Döndü ve Sibel hep sona kaldı. Çok ilginç. Bu sefer de aynı şey oldu. Ya 5'i Döndü aldı ya da Sibel aldı başka bir kayınvalideden. Bakalım hangisi?
5 puan senden acaba döndüye mi gitti, Sibel'e mi? Üçüncü kayınvalide artık böyle pırlanta gibi bu 5 puanlar. Çok heyecanlandım. Şenaycığım, kime gitsin istersin bana söyle.
<laughs>
Aramızda. Ha.
Söyleme sakın.
Peki 5 puan alan gelin döndü mü Sibel mi? Aç da görelim. Döndü. <laughs> Senin istediğin oldu.
Teşekkürler Şenay teyze.
Teşekkür ederim. Duramıyorum, hamileyim.